İşemeyeceksin. Her yere işiyorsun, her yere. Ya güldürme Türküş ya. Gerçekten her yere işiyor ya.
Tak.
Her yere işenmez ki ya.
Sana diyor. <laughs>
Pislik.
Sana diyor. Niye yaptın? Açıklama yapmak ister misin? Taco. <laughs> Ama haklı Taco. İşe ağlama. Anne ağlıyor. Taco. Oğlum. <laughs> Barışın kız. Küsmeyin.
Ay oğlum deyince nasıl geliyor? Gel kurban olurum. Ölürüm yoluna seni. Anneciğim koltuğa işeme ya.